Arkadaşlar Esko deminden beri orada yatıyor. Yatmış. Ay kadar. Şşş. Ne oluyor lan? Şöyle. Hadi gel. Gel. Kalkmaya da canı istemez bana şimdi. Ha bu arada etraf böyle çimen çok hoş. Ne bileyim ben de arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Ben de böyle e, temiz havaya falan bir sevda var. Seviyorum köyü. Köyü sevmemin sebeplerinden biri de şu hayvanlar yani. Şimdi hayvanları seviyorum. En çok da böyle köpekleri. Ve yani tabii bir kasabada böyle de köpek bakılır mı? Bakılır. Ama köydeki gibi bakılır mı? Hayır. Köydeki temiz hava hayatta olmaz. Esko gelmedi. Mesela Esko. Köyde daha iyi. Kasabaya götürsen evde bakamazsın. Ayı gibi evi yıkar. Ay. Sen niye kalkmıyorsun? Şimdi şöyle bir şey. Aşağıda köpek mi var? Yoksa bir odun mu? Yoksa kedi mi? Gelin bakalım. Hadi gel kalk. Kalk. Kalk lan. Kalk. Gel. Gel lan. Büyük ihtimalle bir odun. Yani beyaz bir parça. Büyük ihtimalle ama. Hayır, bu Esko hep beni yalnız bırakıyor. Tabii hep demeyelim de. Kedi galiba. Evet evet. İki tane kedi. Galiba. Evet, iki kediymiş belli. Ha, beni buraya indirdiniz kediler. Burası. Ben gene köpek var sandım. Köpek var. Köpek bizim köyde olmazsa var da. Yani böyle beyazımsı köpek öyle yok yani. Bak bak burada kemik mi? Bir de büyük kemik var. Yani işte kedi. Bak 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 Esko'ya bak. Hemen kedilere bir şey mi verecek diye kalkıyor havaya. Oy yorulduk lan. Temiz hava güzel aga. Yani benim böyle hoşuma giden bir hava var.
Mesela böyle çok erkek gibi araba sevdası olur. Şey, köpek sevdası olan erkekler de var da. Benim de bayağı köpek sevdası var. Acayip. yirmi köpek verseler bakarım ya. Gerçekten bakarım. Ne yapıyorsun lan? Korkma korkma. Esko. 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 Bakın bu arada şuran havaları da şu şekilde yani. Kötü bir hava yok. Tabii kötü hava olduğu zamanlar da oluyor ama. Ne oldu? Şu an o kötü değil. Gel. Hadi gel. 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 Gel lan. Bak şimdi oturacak orada yine. Bak şimdi bak bak bak. Bak şimdi yeniden oturacak oraya. Gel lan buraya. Şimdi bir haber aldım. Hani yukarıda bir kangal vardı. O kangalı adam dem bahçede tutuyordu korusun diye. Şimdi yazın yeniden oraya götürecekmiş. Yani bu kış adam evine almış. O kangal değil de kangal kırması işte, yine kocaman bir köpekti. Köpeği almış eve. Evin arsasına. Eve değil de. Evin arsasına. <clears throat> Bu da bana yaradı. Esko'yla da yürüyüşler gelecek. Ama Esko gelirse yürüyüş gelecek. Esko gelmezse yürüyüş de gelemeyecek.
Nereye yatmış bak bak. Şimdi biraz kesildi, kendi kapandı kamera. Bak nereye yatmış. Ben gene diyorum bu köpek geliyor. Nereye geldi? Hah. Çok geldin. Kesin geldin. Kesin. Hadi kalk. Hadi kalk. Gel. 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 Esko. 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 Hadi. Ya bu köpeği mecbur koşarak bir yere götürüyor. Böyle çok enerjik olman lazım. Öyle yavaş yavaş yürümek bu köpeğin tarzı değil. Anlıyorsunuz mu? Şimdi dedem şey gitti bir yere, oradan gelecek. Gelirken yolda karşılaşabiliriz. Tabii bu yavaş yavaş ayı gibi ağır çekimde yürümezse karşılaşırız. Ağır çekimde yürürse büyük ihtimalle karşılaşmayız. Şöyle göstereyim. Yürü lan. Ay. Hadi gel. Gel ulan gel. Gel gel. Ay, en iyisi burası aga. En iyisi de burada oturacaksın duracaksın. Hem serinlik. Hem en güzel yer. Hem de doğa. Ben eski öyle yürüyüşleri seviyorum ya. Eski öyle yürüyüşler güzel oluyor. Yani böyle mesela tamam her köpekle yürüyüş güzel olur da. Herkesin köpeği kendine iyi aga. Benim köpeğim benim için iyi. Nereye? Bak. Şimdi o da mı gidecek yukarı? Eski yukarı yok. Yavaş yavaş gidiyor. Şşt. Aşağıda insan sesleri var. Onlara gidiyor. Esko. Şşt. Gel. Tuttu kafayı aga. Şşt. Biraz sonra sen dönersin. Biraz sonra dönersin sen buraya ama. O zaman göreceğiz. Acaba dedemin kokusunu aldı da mı gidiyor? Yok ya. Ya da tuvaletini yapmaya mı gidiyor? Bu kadar, bu kadar da bilmem. Şşş.
Gitti lan köpek. Yok ya gitmez o gitmesine de. Prosto bilmem gitti işte. Esko! Şşş! Şimdi benim için sıkıntı Esko'nun gitmesinde değil. Esko gidebilir ama de aşağılarda insanlar var. İnsanlar ona taş atarsa Esko da bunları atar. Ama atar yapar. Ama nasıl atar yapar? Esko oğlum beni bıraktı lan. Oğlum sen çok şerefsizsin ha. Sen çok şerefsizsin. Köpek benden iyi biliyor inanç buralarını da. Ben kaybolmasında değilim. Kaybolmaz zaten. Ama çok insan var şu an. Yani bu zamanda insan var. Hem de bayağı var. Şimdi dedemle gelirse hiç şaşırmam köpeği. Bak insan var orada. İnsana bakıyor. Şşş. Esko. Gel. Gel. Hadi ben gidiyorum. Nereye gidiyor oğlum bu? Nereye gitti anlamadım. Hayır, oraya yatamazsın aga. Yatmazsın da oraya. Yani oraya yatmazsın. Yatmazsın oğlum oraya. Tamam ben oraya gitmesine gideceğim de. Aşağıda insanlar var. Sevmiyorum öyle tanışıkları. Ya köpek var orada ya da insan var. Ya köpek ya insan. Şu an mecbur ya köpek ya insan var orada. Şşt. Aga ben gidiyorum, arkamdan gelir ya. Gelmese de döneceğim geri. Ben getireceğim. Ama gelmesi lazım normal bir şekilde. Çünkü yani gelecek aga ya. Gelmesi mecbur. Ya böyle yapmazdı da. Yani köpeğin gezmeye tabii gezebilir. Benim bundan hiçbir problemim yok. Köpeğin gezmesi benim de iyime gelir ama köpek şu an Esko var yani daha gelmiyor.
Gelmesinin taraftarıyım. Şimdi yazın ben şuralarda da geçiriyordum ama şimdi çimene girmek istemiyorum. Yaştır çimenler büyük ihtimalle. Hayır, Esko ya şu an gitti ya orada yatıyor ya da buraya geliyor. Ama büyük ihtimalle ya yatıyor ya gidiyor. Şimdi buraya gelme ihtimali biraz az. Evet. Galiba gitmiş bir yerlere. Yok, şu an ayağı da gözüküyor. Yani orada olabilir. Olmayabilir. Ya nereye gittin Esko? Nereye gittin ya? Öf ya. Öf ya Esko. Şimdi anlamıyorum. Yok. Burası orası değil. Şimdi burada kangalı çekmişler. Şöyle göstereyim. Ama Esko da gitti. Nereye gitti bu? Burada ışıkları da çağrılıyor. Anam, danalar var. Ben buradan yavaş yavaş tüyeyim. Çünkü burada çok tosun var. Bu tosunlar da benim tosunlar. Esko'ya bir şey yapamazlar ama beni gerçekten tosunlarlar. Gerçekten tosunlarlar. Esko yok o görüntüde. Ne yapayım? Gelir o. Büyük ihtimalle geri dönecek. Ama ne zaman? Ama bu tosunlar beni gerçekten tosunlar. Gerçekten. Tosun değil onlar, danadı. Küçük dana. Gördüğüm kadar ama yine de tosun yapar yani. Dana olması bana kartmıyor. Dana da olabilir, kuzu da olabilir. Ama bana kardeşim şu Esko'nun gitmesi. Esko'nun geri döneceğinden eminim ama. İşte ha. Ben ne için gittim? Bu geliyor. Gel lan ayı. Gel. Tüh. Gel. Hadi ağzına. Ben dedim zaten gelecek diye ama Rosto Esko'nun geleceğini biliyorum. Ama Esko şöyle bir şey. Danalara koşturmaya başlarsa dan Şu geri döndü. Tabii o dönüyor zaten de aşağı doğru gitti bir zaman. Beni de aramaya başlamışlar burada evde. Ne oldu? Hadi gel. Gel. Nereye gitti ne bilmiyorum. Bu ayının. Büyük ihtimalle gene bir yerlere gitti ama nereye? Nereye gittiğini bilmiyorum. Esko. Gel gel. Yukarıdan büyük ihtimalle bir insan sesi geliyor. Gel. Bak o karı gidiyor. Öteki tarafa gidecek. Dur bak şimdi ben öteki taraftan bunu yakalamam lazım. Dur.